Yanlışlıkla durdur tuşu yerine kapat tuşuna bastım. Salaklık yapıp. Yani dört dakikalık video gitti. Umurumda değil zaten. Yunanistan bitti. Sonra Bosna Hersek falan falan filan işte buraları aldım. Yabancı güçler karşı kazandılar. Eve geri gönderildiler. Rusya karşı kazandılar. Eritra. Eritra. Eritra nereymiş? Eritra, Eritra. Yine Liberya, Eritra. Kacaratan, Benin. Eritra. Eritra nere lan? Uganda, Malawi, Lesotho, Swaziland ne işte. Eritra, Eritra, Eritra nere lan? Eritra, Eritra. Güçlendirmemiz gerekiyormuş. Ama güçlendiririz bro sonra. Uman. Rusya aşağıdaki bilgileri sahiptir. Uman fethi, Uman'ın fethinden düşman insaniye güç kazan. Uman devreye geçmiş ülkenin saldıran karşı korumak için. Ele geçmiş ülkedeki yerel olduğunu şu nokta yüksel. on sekize yükseltemem kanka, bende o kadar para yok. Uranmış ya. Gene alırım. Gene fethederim Uman'ı. Vallahi benim şu sorun yok. Gene fethederim. Yani alırım gene. Benim için hiçbir şekilde sorun değil. Yani dalarım, alırım o ülkeyi. Tekrar. Yerel hava kuvvetlerimi hava kuvvetlerine vereceğim. Tamam. İki oldu gücümüz. Uman'ı şu an dokunamazlar. Yani gemiden kaybedersek gemiden fethederler yalnız. Yemen güçsüz şu an yalnız. Onu nasıl yapacağız ki? Tamam, devam ediyoruz. Bir dakika olmuş çoktan. Çok güzel gidiyoruz şu an. Yalnız Yunanistan'la Bulgaristan ve Sırbistan alırsam var ya şu an çok güzel gözükecek haritamız yani. Şu an resmi benim Türk haritam bu. Yalnız çok şey istiyor ya. Nükleer balistik füzeler, roket bombası. Roket bombası ne? Bazuka lan o. Allah Allah. Ro- bazuka lan o. Bazuka bazuka. Yani yaptıklarını anlamıyorum. Bir dakika. Az önce öyle bir yanlış yaptım ki. Sıçtık. Yalnız. Hadi. Mısır'ı indirebilir miyim ki ya? Of, iki dakika olmuş çoktan. Daha birkaç bir şey yapmamız gerekiyor ula. Ya boş boş bağırmayı düşünüyor muyum? Evet düşünüyorum. Belki ya isterler, ne olur ne olmaz ya. Bir bağırayım işte, aman umurumda bile değil. Donanma, o donanma çok fena. Ordu da çok fena. Onun dışında İran yok. İran'a hiç bulaşılmaz. İran şu an çok güçlü. Pakistan'a bakacağım bir de. Şu muydu lan Pakistan? Bu diye hatırlıyorum. Aynen Pakistan bu. O Pakistan'da zaten nükleer bomba var. Biz attım biz tık. Afganistan. Aa, Afganistan girek lan. Afganistan alırım ben. Sonra Tacikistan'a böyle yanına güzel bir tablo olur.
Çok güzel durur ya. Seviyorum yani. Güzel bir tablo olarak gözükür. Şu uçağı düşürelim. Kazakistan. Kazakistan çok güçsüz. Kazakistan aşırı güçsüz yani. Ben öyle diyeyim. Üzüm çiftliği tamam. Arttırmak tamam. Tamam. Tacikistan güzel. Kazakistan'a gireceğim. Bekle Kazakistan, sana geliyorum. Bekle. Ne kadarmış gücü? iki ee, yalnız iki sayalım onu. Ee, şey sayılıyor olarak. Şunu alalım. Şunu alalım. Abo, hadi bakalım. Belki bir daha bakayım, inşallah yanlış yükseltmemişim. Evet, doğru yükseltmişiz. Tamam. Bakalım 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 bakalım. Salak salak şeyler yapmıyorum. Kusura bakmayın çünkü dışarıdan gelen sesler yüzünden biraz sizi bastırmak için biraz saçmalıyorum. Kusura bakmayın. Balistik füzeler, bombacılar, nükleer caydırıcılık. Lan, nükleer cay neymiş? Ekvatoral Gine daha fazla yabancı güç saldırısı güncellemesi. Senin fethedilen ülkelerden birine saldıracaklar. Saldırı altında olan fethinden ülkeniz e Ekvatoral Gine. Fethinden ülkeniz saldıran korumak için fethedilen ülkede yeri asker aşağıdaki yükseltmeleri şu noktaya yükselt altı, şu noktaya yükselt sıfır sıfır. Niye lan? Ekvator'un neymiş bir daha bakayım ismine. Nasıl bir isim lan? Gine. Gine. Tövbe tövbe. Gine. Ha. Burayı biraz yükseltmemizi istiyor. Kankam bak. altıya kadar benim burayı yükseltme gibi bir imkanım yok. Çünkü ben diğer yerlerde para veriyorum yani. Sonuçta bir para geçiyor yani. Kanka kusura bakma yani ben o kadar veremem yani sana. Hiç yani şey yapma çünkü ben bunları birliklerime yatıracağım. üç yıldız olmuş çoktan. Şunu bir fullleyeceğiz mi? Fullleyeceğiz. Roket bombasını alalım. üç seviye yaptık. Ben bununla şimdi bir Suudi Arabistan'a girmemiz yok mu be? Yok mu bir Suudi Arabistan'a girmemiz de uçakla kaybederiz. Uçakta dehşet kavga kaybederiz yani. Şu an basıyorum deli gibi tuşa. Bir dakika. Tamam, şimdiki durumumuz bu. İki seviyeye kadar çıkarttım. Devam ediyorum ben basmaya. Tamam. Çok güzel şu an. Yani durumumuz iyi şu an. Kıbrıs'a yalnız bir el atmamız gerekiyor. Çünkü Kıbrıs'ta bir sorun çıkabilir. Ondan korkuyorum. Yunanistan'a girer miyiz? Gireriz. Yalnız Yunanistan full bizim yapmamız. Bulgaristan'a da alırız. İlk Bulgaristan'a da alacağım ben. Hani ilk Bulgaristan'a dalıyorum. Girdim bile. Bu ülke bağımsızdır. Artık benim. Bu ülke artık bağımsız, tamam mı? Bu ülke artık bana. Nasıl lan? Aa, aa. Şimdi ben geri mi çekildim? Aa, yanlış geri çekildik. Yanlış geri çekildik. Ağlayacağım.
Şimdi uçak görevine sadece uçakla sen fethedin Bulgaristan donanmanız yenildi. Ya niye iki saattir yanlışlıkla basıyorum? Cephane zırhlı araçlar. What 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 yourself? Nükleer denizlerimizi fulleyelim. Bug mı oldu anlamadım ki. Yanlış bir şeye bastım herhalde. Ha evet, yanlış bir şeye bastım. Bulgaristan bundan sonra bizim reis. Ha? Neden? E benim canım üç. Mümkün değil onların bizi yenmesi. Bir dakika. Ha, donanmadan yenildik. Onların donanması günün gücü iki. Bizimkinin çok düşük. Neden? Sinir oluyorum ya. Uf. Maksimum elde ezmek. Bas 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 bas. Bas basabildiğin kadar bas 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 bas. F B. Yani ismi çok değişik ya. Bakın bu kadar saçma bir isim görmedim yani. Onayla. Tamam. Şunu bir yüz yapacağım. Yapacağım ulan diyorum sanki. Yapacağım. Biraz kaba oldu, kusura bakmayın. Balistik füzelerimizi alalım. Denizaltılarımızı alalım. on yapalım şu balistik füzelerimizi bir. Yani bir bakmamız gerek. Tamam. Okey. Tamam, şimdi geldik. Tunen meleğimizi bir yukarıya sür, sür, sürelim. Bir dalalım şunlara ya. Gücümüz düşük diye anladım ben. Gücümüz düşük diye saldıramadık. Yalnız çok kötü oldu şu an. Çok kötü gidiyoruz. Şey, çok canımız gitti. Ama aldık. Sorun yok. Bakır madeni fulle. Petrol fulle. Petrol varmış lan. Ben petrol yok diye biliyordum. Yerel ordu, yerel donanma. Acil bir bin yapmamız gerekiyor yani. Çünkü diğer ülkeler sarıla, sar, sarılabilir aynen bize. Sarılıyorlar. Çok çok güzel sarılıyorlar bize. Bir sarılıyorlar aman aman dersiniz. Bize çok güzel sarılır diğer ülkeler. Çok severler bizi. Aynen. Otur. Tamam, devam edelim. Şimdi şunu bir fullleyelim. Acil şekilde fullleyelim. Yalnız piyade silahları sorun. Yabancı güç saldırı güncelleme. Yemen daha fazla bilgi için tıklayın. Fethedilen ülkesi saldıran korumak için fethedilen ülkesi. Yemen işte. Yemen. Yemem ya. <laughs> Bu espriyi niye yaptım ben ya? Ben niye bu espriyi yaptım? Çok iğrencim. Şu an kendime iğreniyorum.
Aha Sudan'a uçak diyorduk ya. Hatta Sudan'ı alırım ben şu an. Gücümüz var mı? Var. Sudan'a giriyorum ben. Direkt giriyorum Sudan'a. Direkt. Direkt yani uçan tekmeyle giriyorum şu an Sudan'a. Çok güzel bir şekilde girdik. Başlıyoruz. Ondan sonra ya nasıl yenilir ya? Tamam. Burada bir sorun yok. Burada yeneriz. Donanma. Aa, donanma da yenmiş bizi. Hadi donanmada sorun varmış. Hadi donanmaya güçlenmeliyiz. Donanma donanma şu an çok kötü. Bak kötü bir donanma görmedim. Tamam şimdi girelim. Şimdi Sudan'a girebilirim. Su... Hayır. Bu soru o espri yapmayacağım. Hayır. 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 Bu espri yapmamalıyım. Hayır. O espri yapmamalıyım. Hayır hayır. Hayır bu espri yapmayacağım. Hayır. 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 Hayır da ama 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 Sudan Sudan değil mi? <laughs> Videodan çıkın çıkın direkt videodan. Sudan'ı aldım. Sudan bundan sonra bizim. Sudan'mış. Allah Allah. Verdik. Bir yıldız yaptık. Sonra şu koyun yetiştiriciliği, altın madenleri fulle. Vallahi şu an çok güzel gidiyoruz. Çok tatlış gidiyoruz şu an ya. Yerim ben. Oy. Selamlar. Diye gireceğim bekliyorsanız. Hayır girmeyeceğim. Öyle giren çocuklara şey inat olarak böyle şey yaptım. Ee, geçen gün geçen gün şey gördüm. Nedir adı? Bu oyunu gördüm. Ben de devam ettim. Oyunu aslında merak ettim. Böyle saçma gibi düşündüm. Ama arkadaşımla oynadım. O başlattı beni oyuna sağ olsun. Dur şu an buradayız. Ama o yani şey almadığı bir ülke olarak bir şey var. Kanada var. Kanada'yı nükleer attı. Ama Kanada'yı şu an alabildim bilmiyorum bu akşam. Alacağım dedi. İnşallah almıştır. Yani çünkü şey nedir adı? Ara sıra sorunlar yaşayan bir kankam o benim. Ya bazenleri ailecek sorunlar yaşıyor işte. Falan filan işte. Falan filan fiş mekan. Şunu ver. Nijer'i alıyoruz. Nijerya ile aslında ikisine de girsem alırım ha. Ee, Tamam. Girelim bakalım. Hadi bakalım. Aa. Libya'ya giriyorum. Hazır mıyız? Girdim. Libya bizim. Karabağ bizimdir diye bağıracakmış gibi hissediyordum. Ama Libya bizimdir diyorum şu an. Libya bizimdir. <laughs> Aşağı bilgiye sahip de Uman kuvvetlerine düşman sana tamam falan filan işte. Aman. Libya'yı aldık. Bu kadar. Libya'yı aldık. Libya bizim şu an. Hepsine bir gücünde. Mısır'ı da alırım istesem şu an. Ama sorunlar yaşıyorum biraz. Yerel orduyu güçlendir. Yerel donanma. Yani hani donanma. Donuyorlar ama. Don ama. Yani, ama yani şey. Üf, ben neden bu kadar kötü espri yapıyorum ya. Espri bile değil. Saçmalıyorum bildiğin. Üf, ben konuşmasam mı? Konuşmayacağım ya. Ben gücümüze bakalım. Gücüm dur, sil. Girelim şöyle bir iki, iki yapalım. Oradan üçe çıkartalım gücümüzü. Oğlum yok mu bir dört yapmamız gücümüzü? Şu yok. Ürdün'ü almak için bir onaylamak diyelim şuradan. iki, iki yapmam gerekiyor. Acil bir şekilde iki yapmam gerekiyor gençler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi Ürdün'e girdik. Ürdün bizim. Rahat bir şekilde diyorum. Ürdün şu an bizim. Ürdün bizim. O sırada bin olsun şu be. Yes. Bin oldu. Like atıp abone olmayı unutma kardeşim. Like atıp abone olursan canım, canımsın. Ailemle, ailedensin demektir. Abone olmazsan ben ne bileyim yani. Hmm. Bilemedim şimdi yani. Ne desem ki diye bir dönek gibi bir hareket yapmamı bekliyorsunuz. Yapmayacağım. Dönek dediğim de şey, yanlış bir şey anlamayın. Dönek dediğim ben ne bileyim falan o tipler var ya, onlar o tipler gibi. Yoksa buradan yani diğer bazı diğer anlayan şey izleyicimizler de var, izleyicilerimiz de var da bizim. Nereye saldırıyor bunlar? Çin, Bulgaristan'a saldırıyor. Allah! Hayır, hayır, dur.
Huh. Altıma sıçıyordum. Huh. Çin geldi. Bekleyin lan. Şuraya bir ama önce bir. Gücüne kadarmış. Şunu bir bakayım. Hollanda. Hollanda. Holigan. Bakalım. Tamam arkadaşlar, Estonya'ya bir girelim. Estonya. Girişimizi yapalım Estonya'ya bir. Böyle ayağımızın ucuyla bir girelim. Böyle diyelim böyle. Gidin lan diyelim. Estonya'yı aldık. Rahat bir şekilde. Allah. Ay, donanmadan kaybettik. Donanmadan kaybettik. Donanma. Donanmayı bir alalım. Tamam, devam edelim. Yakında nükleer bombamız açılacak. Onu Mısır'a değil Amerika'ya atmayı düşünüyorum. Amerika aynen. Böyle güzel bir Türkçem var işte. Amerika'ya atacağım. Çok güzel bir Türkçem var yalnız ya. Üf. Gene egom, egom arttı. Aman Allah'ım. Şimdi nereye girecektim lan ben? Şuraya. Ha. Şeye. Slovenya mıydı lan? Yok. Ama sen şu an istersen Slovenya'yı fethederim de. Şu an Slovenya'ya girmeyeceğim. Estonya'ya gireceğim. Estonya. Çok güzel, yani güzel bir ülke diye biliyorum. Hemen şu an Türkiye topraklarını katıyorum Estonya'yı. Estonya, Estonya tam gelen bir uçağı düşürdük. Düşürmeyi başardık. Çok güzel diyoruz bence. Keşke kara oynasak senle ya da bisiklete binsek. Aldık. Şimdi silah şeyimiz ne kadar bizim? Güçlendi şunu be. Şunu bir alalım. Şunları bir alalım. Woo! Aldık. Şimdi şeye de gidelim. Slovenya. Ne kadar salakça bir ismi var bu Slovenya'nın ya. Hollanda, holigan. Hollanda, holigan. Sofranız kurt yiyen çökecek tepe. Mallarım geçecek tepeden. Hı? Nasıl yenildik biz? Neden yenildik biz? Anlamadım şimdi. Şimdi devam ediyoruz. Yani balistik füze ve bazuka, ağır silahlar hepsinden alıyorum. O kadar zenginiz ki oyunda. Yani alıyorum abi. Biliyor musun? Yavaş bir şekilde alıyor tabi burada. Çünkü yani malum abi, öküz gibi para. Yabancı güçler nereye saldırıyorlar? Nereye ya? Ha, Portekiz saldırıyor. Burundi. Ha, Burundi'ye acil bir şekilde yardım etmem gerekiyor. Aman Allah'ım.
Kesin çok önemli bir yer. Aman lan Burundi. İsme bak be. Ne kadar yüce olduğunu söylüyor. Burundi. Burnunda duy. Hadi bakalım Yemen, Ekstra bitti. Uman, Afganistan, Tacikistan. Abi Tacikistan diye ülke mi olur ya? Dumaniye mi? Nasıl bir ülke? Ne koyayım ya? Ama o nasıl bir ülke anlamıyorum ki. Yani Kazakistan'ı şu an istesem girerim. Alırım Kazakistan'ı şu an istesem. Asileri ezdin Tunus. Ulan Tunus. Ulan. Tunus biraz güçlendirmemiz gerekiyor çünkü Tunus böyle giderse düşecek. Belli. Burundi Murundi hiç umurumda değil şu an. Ama merak da etmiyor da değilim ya. Burundi ne ya? Tamam. Yani bulmak Burundi nerede olduğunu bilmiyorsanız. Bulmak bunun nerede olduğunu bilmiyorsanız. Küfür mü etti o? Bulma maliyeti iki milyon. Çüş. Oğlum ben o fiyata ne alırım biliyor musun sen? Tamam devam edelim. Şimdi Sırbistan alıyorum. Tamam şu an Sırbistan alıyorum. Sırbistan şu an benim. O dört milyon dört binimiz oldu. Çok güzel be. Abi şu güzel yap. Bir Yunanistan almamız kaldı. Tamam. Arkadaşlar şimdi üç üç bu. Yani bunu benim üç yapmam neredeyse imkansız gibi bir şey olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Taarruz. Tabii ki. Ne bekliyorsunuz abi başka yani? Bas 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 bas. Var ver parayı anasını. Vur oynasın vur çatlasın. Kız. Vur oynasın kır çatlasın. Balistik füzemizi de aldık. Çok güzel. Nükleer ay- caydırıcılık ayrıcılık değil. Nükleer bir ayrıcılık değil yani. Switzerland bakın aldığımız ülkeleri görüyorsun. Anlatmaya bile gerek yok. Bugünlük video bu kadar olsun. Yani bilmiyorum ne yazacağımı çünkü pek bir şey yapamadım. Yani Avrupa'nın Fatihi falan yazarım birinci bölüm falan. Bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Benden bu kadar. Birazdan dördüncü bölümü çekeceğim. Hadi.